%10 indirim abi sana. 90 bin lira.
Bekle. Gel biraz daha geri.
Abi yüzde onu zaten bayiye gidince bayi yapıyor.
Buraya buraya buraya. İyi mi burası?
Tamam güzel.
Koy.
Çok.
Bak burayı iyi.
Koy.
Koyma. Bu ipi böyle göğüslesinler.
Koy.
Bak böyle sağa sola çok çıktığımız zaman hakem sizsiniz ya. Çok çıkma olmasın. Göz kararı karar verin.
Tamam.
Bunu tam karşısına geç konuşalım. Sen de bana tam geleceksin. Sağa sola gitmek yok.
Tamam.
Sen direkt bana geleceksin. Bana değeceksin yani.
Tamam.
Evet.
Hadi.
He.
Evet. Kolaçan baş.
Say.
1, 2, 3. Başla.
Başla.
Ayakları yere değdirmek yok.
Kaldır ayakları.
Değdirdin mi kaybediyorsun.
Değdiren kaybeder.
Gitti, gitti, gitti.
Bitti. Aa. Sen devam et bakayım nereye kadar
Nasıl nasıl nasıl?
Gitti.
geleceksin hadi.
Evet devam.
Evet abi kendi bir yarışıyor şu an.
Çukura girdim lan çukura girdim.
Evet devam devam.
Geri geri gidiyorum.
Düz gel düz düz düz.
Ha.
Hızlı gel sıkıntı yok hızlı gel.
Aha kaybediyorum Mevlüt.
Bitti.
Aa kaybediyorum
O kazandı, o kazandı.
Çaktırma çaktırma.
Kazandı. Aa.
Aradan girsin. Abi normal adam 20
Sen zaten orada kaybettin duydum.
Sen orada ayağını yere değdirdin.
senedir kullanıyor. Biz daha 2 sene oldu yani.
Ee.